Ruh durumunuz değişsin diye atacağız. 2011 yılında Türkiye'ye kahkaha yogasını getiren kişiyim. Aslında hem sağlıklılara hem hastalara, özellikle onkoloji hastalarına, cezaevlerine herkesin ruh durumunun değişmeye ihtiyacı var. Şunu da çıkar. <laughs> Mesela biz ne yaparsak yapalım kahkaha atıyoruz. Çünkü gülümseme kaslarımız devrede olduğu zaman beynimiz buna inanıyor. Buna çok ihtiyacımız var. Şu anda herkesin hangi modda olduğunu bilmiyoruz. Ama Komedi Festivali'nin bence bizim yani Kahkaha Yogası ailesinin en önemli görevi gülümsetmenin, doğru nefes almanın, ruh durumumuzdaki değişimi fark etmenin en önemli kısmı da hep beraber yapacağız. Mesela doğru nefes. Derin bir nefes alın. Herkes derin bir nefes alsın. Karnınıza gönderin ve kahkaha sesiyle verin. Bakalım ne oluyor. Gerçek kahkahanız olmayabilir. Biraz alın, alın. Tekrar alın. Evet, biz çocuksu oyunlar oynuyoruz. Diyoruz ki